E, memleketle başlayalım dedik. Sezonu buradan açıyoruz. Buradan sonra da artık böyle bir sürü gezeceğiz. Yarın Antalya var. Ardından Adana'mız var, Ankara'mız var, Antep'imiz var. E, yurt dışı turnesi halihazırda devam ediyor. Ona devam ediyor olacağım. E, İstanbul var Harbiye. Harbiye sezonunu da açıyoruz. İlk defa Mayıs'ta açacağım Harbiye sezonunda. E, ve ardından Ege turnesi başlayacak tabii ki. Birazcık sahil gezeceğiz. Ee, güzel, keyfim çok yerinde ya. Yani yazım sürecini en azından tamamladım diyebilirim. Ee, şimdi sırada aslında aranjörler var. Ee, güzel, çok verimli bir şekilde, tatlı bir şekilde çalışıyoruz aslında. Ee, hedeflediğimiz gibi giderse belki bir iki tane şarkıyı önden çıkıp yaz aylarında, ardından sonbaharda, tabii yine altını çiziyorum bir aksilik olmazsa, ee, dinleyiciyle paylaşıyor olacağız albümü de. Ben Tevfik Fikretliyim.
Ben çok çekerdim fotoğrafınızı.
<laughs> Evet, evet. <laughs> Evet, doğru. Doğru, mezuniyet törenleri. Bir takım e, gecelerimiz burada az e, şarkı söylemedim. Hem korist olarak e, hem solist olarak okul korosunda. E, e, tabii çocukluk ve ilk gençliği yansıtıyor benim için İzmir'e. Ve her geldiğimde tabii kendimi evimde hissediyorum. Bundan daha tatlı, daha mutlu bir his olamaz. E, yıllarca e, bu oturduğum, dinlediğim e, sıralarda e, sahneye böyle e, büyük bir E, hayranlıkla baktığım diyeyim. E, şimdi o sandalyelere e, ve seyirci koltuklarına şarkı söyleyen benim. Yani uzun süre hedeflenmiş bir hayaldi. E, artık e, tabii hayaller birazcık planlara dönüyor malum. E, ama tabii ki beni çok mutlu ediyor İzmir'de olmak. Ailem e, burada. Ailemin çok büyük bir kısmı burada. E, annem mesela bu akşam konsere gelecek, annem ve teyzem. Çocukluk arkadaşlarım, okul arkadaşlarım. Daha ne olsun yani? Harika, şölen gibi konser. Ee, aşktan güzel bir şey yok. Her şeyi aslında aşka bağlamak lazım. Ee, yani yolunda giderse işler tabii ki insanda çok tatlı bir şey bırakıyor ama yolunda gitmezse malum e, büyük bir sükunet ve hayal kırıklığıyla e, çözülüyor bize. E, ama galiba e, aşkın en büyük e, kazıklarından ve en büyük nimetlerinden bir tanesi de e, karşılık bulmaması. E, o zaman daha da büyüyor tabii ki. İmkansız olan her şey gibi. E, ama tabii aşksız da şuradan şuraya gidemiyoruz yani. Hiçbir şarkı e, onsuz olmuyor. E, yaptığınız iş onsuz olmuyor. E, sevdiğiniz insanı o kadar kuvvetli sevmiyorsanız e, yeterince tatmin etmiyor gibi gibi şeyler
İlişkiniz var.
var çok şükür.
Ve e, İlker Bey size de destek oluyor müzikte.
<laughs> Evet.
Sizin e, oyunculuk olarak e, bir ileride projeniz olacak mı? Birlikte oyun e, bir e, dizide ya da filmde görebilecek miyiz?
E, ben seyirci olarak kendimi çok rahatta hissediyorum. <laughs> <laughs> Eee, bir de e, gerçekten e, eğitimini aldığım bir alan değil, e, hiç bilmiyorum. E, tabii ki e, birbirine çok yakın iki kardeş sektördür yani oyunculuk ve e, şarkıcılık. E, ikisi de içinde drama barındırır ama e, tabii ki eğitim almadığım bir konu olduğu için azıcık uzaktan bakıp e, seyirci olarak e, kendimi çok başarılı buluyorum. O yüzden e, oradan <laughs> devam edeceğim. E, Mesela'nın hikayesi e, şöyle. Çok yakın çocukluk arkadaşlarımdan biri e, Buse. Bu akşam o da burada olacak. Hatta içeride kuliste şimdi. Aslında onun hadisesi. E, o bize İlker'le e, işte kendi hayatındaki bu aşksızlığı ve olur olmaz e, ilişki hallerini anlatırken e, İlker de ama sen de bakma canım artık üçüne beşine falan filan e, böyle de geçmez hayat yalnız gibi konuşurken aman işte öyle olacak da böyle olacak da filan gibi böyle bir cümleler savurdu Buse. Öyle olunca biz de böyle çok böyle ritmik bir yandan e, İlker eşlikte ritim tutmaya başladı e, ve böyle orada böyle tatlı bir nakarat e, kafiyesi tutturduk aslında müzikal olarak. Ve ardından hızlı bir şekilde nakaratı çözüldü. E, sonraki e, bölümleri de birlikte yazdık sonraki zamanlarda, yani böyle peyderpey tabii. Ama tatlı ve böyle e, gırgır da bir hikaye çıktı. <laughs> Evet.
Ben bir şey söyle, sormak istiyorum.
Tabii ki.
Yapay zeka artık aldı başını gidiyor.
<laughs> Evet.
Müziğe yararı ya da zararı nedir size göre?
Yani şimdi tabii ki bir sürü konuda mutlak e, iyi bir bilgi kaynağı olabilir. E, yardımcı olabilir. Yani bizim zamanımızın aslında bu ansiklopedileri, Meydan Larousse'ları falan hızlı bir şekilde aslında yerini e, bu tip şeylere bıraktı. Bırakacaktır. Devamı da gelecek tabii ki hızlı bir şekilde. E, ancak ben çok yaratıcı konularda ne kadar başarılı olduğu savunulsa ve teyit edilmiş olsa da e, o kadar ileri gidebileceğini, o kadar duygu yüklenebileceğini düşünmüyorum. E, çok yakın müzisyen arkadaşlarımdan bir tanesi şöyle bir şey söyledi bununla ilgili. Çok hoşuma gitti. Ee, işte e, karşısındaki insan biraz böyle yapay zekayı savunurcasına falan anlatırken o demiş ki ya güzel söylüyorsun ama kardeşim şöyle bir Beyoğlu'na çık da bakalım bir Hicaz çalan bir kemancı gördüğün zaman bak bakayım yapay zeka onun aynısını yapabiliyor mu diyor. Bence şahane bir cevap. Ee, öyle olduğunu zannediyorum. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum açıkçası.
E, Siz saygı albümlerinde de olmayı çok seviyorsunuz, yani tercih ediliyorsunuz. En son Mor ve Ötesi'nde e, bir şarkıda e, yer aldınız.
Evet, kış geliyor söyledim.
E, kendi şarkılarınızı mı söylemek yoksa bu tür e, şarkıları söylemek mi daha?
Şöyle tabii ki ben bu yola çıkarken e, daima kendi şarkılarımı yazan e, bir şarkıcı olarak yolcu olmak istedim. E, ve tabii ki kendi şarkılarımı ifade ederken ve dinleyiciyle paylaşırken kendimi daha mutlu, daha rahat, daha konforlu hissediyorum. Ama bunun yanı sıra tabii ki söylemeye imrendiğim, özendiğim, e, mutluluk duyduğum, duyacağım e, çok fazla muhtelif eser var. Onları seslendirmek de yorumcu olarak çok hoşuma gidiyor. Dolayısıyla bu tip albümlerde bu sebeple ve gerçekten sevdiğim ve orada olmayı gerçekten e, istediğim için bulundum. E, İkisi de çok farklı. Yani yorumculuk çok başka bir dünya, şarkı yazarlığı çok başka bir dünya. İkisinin birlikte harmanlandığı yer çok başka. E, hepsi birlikte olunca daha keyifli tabii.
Bu akşam bir sürpriziniz olacak mı yeni şarkılardan İzmirlilere?
Yepyeni bir şarkı söylemeyeceğim ama e, şöyle bir e, size tatlı bir tüyo verebilirim. Önümüzdeki albümün içinde İzmir diye bir şarkım var. İzmir'e yazdığım. <laughs> Evet.
Peki Sıla'nın sahneye çıkmadan önce yapmış olduğu bir totem.
Son
O.
Ee, yani işte aslında birazcık kendi kendime konuşuyorum içimden. Ee, dua ediyorum. Ee, sevdiğim e, insanları anıyorum. Ee, iyi olsun diyorum. Grup arkadaşlarımla sarılıyoruz, sarmaşıyoruz. Ee, ve çıkıyorum.
Sıla Hanım, siz arkadaşlarınızla e, sınıfta, okulda şarkı söylüyordunuz da bu kadar ünlü olacağınızı tahmin edebiliyor muydunuz?
Ben mi onlar mı? <laughs> Ben tahmin ediyordum da.
Tamam, tahmin ediyorsan aldım cevabını.
<laughs> Evet, evet biliyordum. Yani ün tabii çok gelir geçer bir şeydir. Ee, önemli olan tabii ne kadar başarılısınız, başarınız ne kadar sürekli. Önemli olan bu bence, başarılı olduktan sonra başarılı kalmak çok daha önemli bir konu. Ee, ama ben evet yani bir şeyler başarabileceğimi biliyordum içten içe. Tek taraflı olur mu yani? Bu işler gizli belli haksızlık payı. Hababam dürter yaprağı duygu. Dansan da kaybetsen de hiç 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 kendine karşı durmayı bilmek. Sürme badem gözlerinle üç adım attın alacağın olsun yoktu madem.